Herkese merhaba arkadaşlar. Ben D four K twelve, size Udyr videosu göstereceğim. Aa, bu son gelen on üç nokta dört patch ile e, nerf yedi Udyr. İşte armor'u düştü, H P kazanımı düştü, Q hasarı düştü. Bakalım e, nerf sonrası hala Udyr arkadaş oyun taşıyabiliyor mu? Ona bakacağız. Şimdi takımcı arkadaşlar fight'ları kaybediyoruz. E, skorda on yedi on dört gerideyiz. Ee, gördüğünüz gibi. Çünkü A D C'miz yok. Karşı support Neeko Lilia ile çok güzel uyum içerisinde bizi pataklıyor. Evet, gördüğünüz gibi dayak yiyoruz arkadaşlar. Bu arada e, skordan e, Caitlyn'e bakarsanız trollediğini görebilirsiniz. Dediğim gibi e, A D S'imiz, A D C'miz yok. Biz de dayak yiyoruz. Bu sırada eşyalarımıza bakalım. Ah olmuş kralın kılıcı, karabalta olmazsa olmaz. Çünkü Q stackliyoruz. Q maxlıyoruz. Şu an oyun bitmiş gibi görünse de nasıl comeback atacağız izleyelim. Ben tank eşyası bitirmeye çalışıyorum. Burada yakaladığımızı öpüyoruz. Neeko arkadaş bu sefer bana ultiyi vuramıyor. Bana ultiyi vuramadığı için ben burada kesiyorum bu arkadaşı. Bir tane dodge atıyoruz. Jhin geliyor. Burada yapacak bir şey yok. Jhin gelmese alacağım. Neyse, kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. dörde beş. Burada tekrar bir yakalamışız arkadaşları. Hayret, Caitlyn ulti atmış. Kill çalmaya çalışıyor. Trollüyor ama kill çalmaya da çalışıyor arada. Burada bakın ne yapıyorum bak. Bam! Yok oldu. Bu arada yani bu, ara, bu diğer insanlardan damage geliyor zannetmeyin. Malphite zaten tank oynuyor. A P oynamıyor. Burada tekrar bir yakalanıyorum. Ya da yakalandığımı zannediyorlar. Burada bu arkadaşı da indiriyoruz. Şuradan aldığım iki kill beni oyuna döndürüyor. Burada arkadaşlar bir e, Love ilo pususu atıyorum Riven'a. E ile vurduk, Q'yu açtık. İki kere vurduk, tekrar Q'yu açtık ve karşıdaki arkadaş yok oldu.
Hızlıca ejder alıyoruz çünkü görev arkadaşlar lazım. Ve ana build'imiz bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyaları gösteriyorum. Şakbaz, Şako, Karabalta, Mahvolmuş Kralın Kılıcı. Şu üç eşya, üç core item bittiğinde build'imiz tamamlanmış oluyor. Gerisi artık karşı tarafa göre. Ben M R gitmeyi tercih ediyorum çünkü karşıda M R fazla şampiyonu var. Artık oyuna dönmeye başlıyoruz. A D S'imiz hala troll gördüğünüz gibi. Burada Singed'ı yakalıyorum, tekliyorum. Ardından önüme kim gelirse vurmaya çalışıyorum. Fakat karşıda Lilia arkadaş çok güzel bir Zhonya basıyor ve Neeko'nun ultisi beni burada bitiriyor arkadaşlar. Hiçbir hareket yapamıyorum. M R'ım hala yetersiz. Çok fazla büyü hasarı yiyorum. Fakat buradan sonra artık geri dönüş başlıyor. Tekrar bir team fight. Burada direkt flash atıp Lilia'ya fokuslanıyorum. Kaçmayı başarıyor da flash atıp ama Riven bu sefer yakalanıyor. Riven'ı alıyoruz. Lilia tekrar geri geliyor. O sırada Ekko'dan tek yiyor. Burada fight'ı kazanıyoruz. Karşı e, Jhin bizim kuleyi alıyor. Bizim A D C, A D C artık Allah'ın belası her neyse itemlarını görüyorsunuz. Kitapları almış arkadaş sıfır altı. Neeko tüm oyun e, yani haritayı gezmesine rağmen Neeko karşı support bu arada. Bizim A D C trollemeyi tercih etti. Burada Jhin'i tabii ki bizim kuleyi aldığı için cezalandırıyorum. Yardıma koşmaya çalışan Neeko da e, belasını buluyor diyelim. Ve comeback atıyoruz arkadaşlar. otuz üç otuz skoru yakalıyoruz. Bir kişi eksiyiz. En önemli rol A D C yok ama kazanacağız. Hemen e, Baron'a koşuyoruz. Hızlı bir şekilde Baron'u alıyoruz arkadaşlar. Udyr bu arada üç core item'ını bitirdiğinde tek başına Baron alabilen nadir karakterlerden, aklınızda bulunsun. Sonra Baron aldıktan sonra e, team fight çıkıyor. Bizi bırakmıyorlar, base döndürmüyorlar. Ben direkt burada Riven'a tek atıyorum. Çünkü artık kasmış bir Udyr'ım. Lilia Zhonya basarak kendini kurtarıyor. Singed orada ölüyor. Ve sonuç olarak Lilia'da keserek üçte üç yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar burada Riven'ı yakalıyorum. Birebir. Gördüğünüz gibi hasar bile yemiyorum. Ee, bana stun atarak fight'ı e, önde başlamasına rağmen. Itemlarımı görüyorsunuz.
Karşının itemları da gösteriyorum. Vahşi Hydra, Kaniçen, Karabalta. Burada arkadaşlar e, pushluyoruz. Lilia çok güzel tutuyor burayı. Flash falan atıyor, kaçıyor. Kesemiyoruz. Ve çok hızlı bir karakter. E, yani ben E açıp koşmama rağmen yakalayamıyorum Lilia'yı, öyle söyleyeyim. Burada tekrar hızlıca B atıyoruz. Baronumuz olduğu için Lilia bizi durdurmuyor. Ee, karşı taraftan pushlayan Neeko ve Singed'ı yakalıyoruz. Easy killer yani. Burada arkadaşlar e, ejder alıyorum. Artık e, comeback'imizi attık. Lilia'ya kaptırmıyoruz. Ejderi alıyoruz. Lilia'yı yakalıyoruz. Zhonya basıyor. Riven'a hemen çöküyoruz. Riven kaçmayı başarıyor ama Lilia bu sefer kalıyor. Karşı takım yani yapabileceği artık pek bir şey yok. Itemlarımız full build'iz. altı eşyayız. Burada Neeko fake atmaya çalışıyor ama yemiyorum. Gördüğünüz gibi ulti atsa da artık yani Singed geliyor arkadan, Singed'a tek atıyorum. Flash ile Jhin'i kovalıyorum. Ekko orada Neeko'yu alıyor. Gördüğünüz gibi comeback'imizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, işte ben daha fazla uzatmayacağım lafı. Gördüğünüz gibi comeback'imizi attık. Oyun başı çok kötüydük. Fakat yirmi dört kill ile oyunu bitirdik. Ekko da oyun başı kötüydü ama toparladı. Onunla beraber taşıdık diyebiliriz. Ee, A D C'miz yoktu. Ona rağmen çok güzel bir oyun taşıdık yani. Skor tablomuz burada. altmış üç K hasar vurmuşuz. Son item build'imiz e, gözlerinizin önünde. Dediğim gibi üç ana item. Mahvolmuş Kralın Kılıcı, Şakbaz Şako ve Karabalta. Ondan sonrası size kalmış. Karşıya göre istediğinizi yapabilirsiniz. İster tank gidin, ister A D gidin. Fark etmez. Ee, bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, canlı yayınlarıma Twitch D dört Twelve kanalında katılabilirsiniz. Link e, aşağıda olacak. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Yorum ve beğeni yapmayı tekrar unutmayın. Umarım e, bol kazançlı oyunlar oynarsınız. Görüşürüz. Bay bay.